Arkadaşlar selam. Bugün oyun dünyasında sadece kartların yeniden dağıtıldığı değil, masanın komple değiştiği tarihi bir olayı konuşacağız. Electronic Arts'ın 55 milyar dolarlık satışı. Bu sadece dev bir şirketin el değiştirmesi değil. Oyun sektörünün basit bir ticari pazar olmaktan çıkıp devletlerin jeopolitik ve kültürel hegemonya savaşı verdiği bir cepheye dönüştüğünün en net ilanı. EA FC, The Sims, Mass Effect gibi efsanelerin yaratıcısı artık yeni sahiplerinin elinde. Peki kim bu yeni sahipler? Suudi Arabistan liderliğindeki bir konsorsiyum. Bu videoda bu anlaşmanın karmaşık finansal yapısını, Suudi Arabistan'ın bu hamlesinin arkasındaki hedefleri ve hem EA hem de biz oyuncular için gelecek senaryoları en ince detaylarına kadar analiz ediyor olacağız. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Önce şu devasa tablonun çerçevesini bir çizelim. Anlaşmanın değeri tam olarak 55 milyar dolar. Alıcı koltuğundakiler ise Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu ve ek olarak Silver Lake ve Jared Kushner'ın şirketi Affinity Partners. Peki sonuç nedir? EA artık halka açık bir şirket değil arkadaşlar. Tamamen özel mülkiyete geçiyor. Şimdi bu anlaşmanın anatomisine, yani rakamlara ve oyunculara yakından bakalım. Çünkü bu detaylar geleceği anlamak için kritik bir adım. Anlaşma EA'in piyasa değerinin yaklaşık %25'i üzerinde bir primle hisse başına 210 dolar teklif edilerek yapıldı. Bu hissedarlar için reddedilemeyecek kadar cazip bir teklifti. Büyüklük açısından bakarsak Microsoft'un Activision Blizzard'ı 69 milyar dolara almasından sonra oyun tarihindeki en büyük ikinci anlaşmadan bahsediyoruz. Yani sektördeki konsolidasyon ve devasa para akışı hız kesmeden devam ediyor. Peki bu masadaki kilit oyuncular tam olarak ne istiyor? İlk sırada Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu var. Zaten %9.87'lik bir hisseye sahiptiler. Şimdi ise şirketin en büyük tek sahibi konumuna yükseldiler. Bu onlar için sadece finansal bir yatırım değil, Suudi Arabistan'ın ekonomik ve jeopolitik hedeflerine hizmet eden stratejik bir adım. Küresel kültür endüstrisinde ben de varım deme şekilleri gibi düşünebilirsiniz. İkinci oyuncu ise Silver Lake. Onlar anlaşmanın büyük azınlık hissedarı ve buradaki rolleri geleneksel bir özel sermaye şirketi olmak. Hatta mevcut CEO Andrew Wilson'ı olağanüstü olarak övmeleri yönetime güvendiklerini ve operasyonel istikrarı koruyacaklarını gösteriyor. Ve üçüncü oyuncumuz ise Affinity Partners. Yani eski ABD Başkanı danışmanı Jared Kushner. Yeni EA'in yaklaşık %5 hissesine sahip olacaklar. Kushner'ın buradaki varlığı çok stratejik. Özellikle ABD'deki düzenleyici kurumların incelemelerinden kaçınmak için kilit bir faktör. Kushner'ın Washington'daki bağlantıları ve politik sermayesi bu anlaşmayı Microsoft Activision satın almasında yaşanan o yoğun bürokratik incelemelerden koruyan bir kalkan görevi görüyor. Yani bir nevi adamın nüfuzunu kullanıyorlar. Ancak arkadaşlar, bu anlaşmanın parıltılı yüzünün arkasında da çok büyük bir risk yatıyor. Şimdi finansal yapının en tehlikeli kısmına, yani kaldıraçlı satın alma modeline geliyoruz. Bakın, 55 milyar doların 35 milyar doları ortakların cebinden çıkıyor. Ama kalan 20 milyon dolar JP Morgan Chase'den kredi olarak alınıyor. İşin korkutucu yanı şu ki bu 20 milyar dolarlık borç işlem bittiği an doğrudan EA'in üzerine, yani şirketin bilançosuna yıkılacak. Daha da kötüsü kredi derecelendirme kuruluşları bu borcu junk, yani çöp veya değersiz statüsünde sınıflandırıyor. Peki bu ne demek? Yani geri ödenme riski yüksek ve faiz oranları piyasa ortalamasının çok üzerinde anlamına geliyor. EA'in son çeyrek raporlarına göre yıllık karı 795 milyon ile 974 milyon dolar arasında. Yani nereden baksanız iyi bir rakam. Ama 20 milyar dolarlık yüksek faizli bir borcu ödemek için bu para devede kulak kalıyor dostlar. Şirket tüm karını borca yatırsa bile ana parayı kapatması 10 yıllar sürüyor. Bu finansal baskı yönetimi mecburen iki yola itecek. Biri maliyetleri agresif şekilde kısmak. Yani Ar-Ge bütçelerini kesmek, işten çıkarmalar yapmak veya stüdyoyu kapatmak. İkinci yol ise acil sıcak para için yeni gelir akışları bulmak. Oyun endüstrisi uzmanı Christopher Drink de tam olarak buna dikkat çekiyor ve bu borç yükünün yeni oyunlara yapılacak yatırımı kısıtlayabileceği uyarısında bulunuyor. Yani bu durumda doğrudan doğruya biz oyuncuların yaşayacağı oyun deneyimini etkiliyor. Peki Suudi Arabistan neden böyle bir risk alıyor? Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın kişisel oyun tutkusu bir yana burada çok katmanlı bir devlet stratejisi var. İlk motivasyon ekonomik çeşitlendirme ve Vizyon 2030. Yani kısaca petrol bağımlılığını azaltmak istiyorlar. Hedefleri 2030'a kadar oyun sektöründe tam 39 bin kişilik bir istihdam yaratmak ve Suudi Arabistan fonuna bağlı Savvy Games Group'a sırf bu iş için ayrılan 38 milyar dolarlık bir savaş sandığı var. EA hamlesi bu vizyonun en büyük parçası. İkinci motivasyonları ise yumuşak güç ve game washing. Yani sporda nasıl sport washing yaptılarsa şimdi de game washing peşindeler. Oyun sektörü sinema ve müzik endüstrilerinin toplamından çok daha büyük. Burayı kontrol etmek demek küresel kültürel algıyı yönetmek demek dostlar. Ve üçüncü motivasyonları ise bölgesel hakimiyet. Dünyada yaklaşık 330 milyon Arapça konuşan oyuncu var ve bu pazar çok ihmal edilmiş durumda. Suudi Arabistan Orta Doğu'nun hikayelerini ve kültürünü dünyaya ihraç etmek istiyor. Yani adamlar Çin'in Black Myth Wukong ile kendi mitolojisini dünyaya nasıl pazarladığını gördüler ve aynısını EA üretim gücünü kullanarak yapmak istiyorlar. İnsanlara göre en yaygın amaç petrole bağlı ekonomiyi çeşitlendirmek olsa da bu satın almanın arkasında bu şekilde pek çok yan amaç da mevcut durumda. Peki tüm bu finansal baskı ve stratejik hedefler ışığında EA'in geleceği nasıl şekillenecek? Görünen o ki şirket içinde iki farklı kader yaşanacak. Bir tarafta EA Sports, yani tacın mücevheri dediğimiz kısım var. EA FC ve Madden gibi oyunlar Suudi Arabistan'ın e-spor vizyonuyla birebir ölçüşüyor. Ayrıca borçları ödemek için gereken nakit akışını da burası sağlıyor. Yani bunlar pastadaki büyük kısım. Bu bölüm temel varlık olarak görülüp korunacak.
Hatta yeni satın alımlarla büyütülecektir. Fakat diğer tarafta EA Entertainment yani Mass Effect, The Sims, BioWare gibi markalar var. İşte burası nesli tükenme tehlikesi olan tür konumunda. Bu oyunların geliştirme süreleri uzun ve gelirleri daha az tahmin edilebilir. Finansal baskı altındaki yönetimin bu markaları temel olmayan varlık olarak görüp satması ve bütçelerini kısması çok yüksek bir ihtimal. Ve son olarak yeni sahiplerin en büyük bahsi yapay zeka. Konsorsiyum yapay zekanın üretim maliyetlerini de düşüreceği ve bir eğlence patlaması yaratacağına inanıyor. CEO Andrew Wilson zaten satış öncesinde yatırımcılara yapay zeka araçlarını sunmuştu. EA muhtemelen daha az kaynakla daha hızlı oyun üretme vizyonunun deneme tahtası olacak gibi görünüyor. Kısaca toparlayacak olursak dostlar, Electronic Arts'ın satışı basit bir ticaret değil. 20 milyar dolarlık çöp statüsündeki borç yükü yaratıcılığı öldürüp şirketi sadece borç ödemeye odaklayabilir. Özellikle hikaye odaklı oyunlar büyük bir risk altında diyebiliriz. Ayrıca oyun endüstrisinde Çinli Tencent'ten sonra Suudi Arabistan gibi devlet aktörlerinin kontrolü artıyor. Oyun içeriklerinin jeopolitik hassasiyetlere göre şekillendiği, belki de sansürlendiği yeni bir döneme giriyoruz. Ve en büyük çelişki Silver Lake kısa vadeli kar ve değer çıkarma peşindeyken Suudi Arabistan uzun vadeli imparatorluk kurma peşinde. Bu iki zıt kutbun çatışması EA'in geleceğini belirsiz kılıyor. Artık EA'in geleceği oyunculara veya geliştiricilere değil, Riyad'daki stratejistlere, küresel faiz oranlarına ve jeopolitik dengelere de bağlı. Yani oyun dünyasında yeni bir çağ başladı. Peki ya siz bu satış hakkında ne düşünüyorsunuz? EA oyunlarının kalitesi artar mı yoksa düşer mi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın dostlar. Hoşçakalın.